Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Musa bugün yine küçük oyuncaklarının hepsini çıkardı ve burada da kocaman bir oyuncak araba parkı yaptı. Şimdi bu görmüş olduğunuz oyuncak arabaların hepsini buradaki Monster Truck kamyonuna bırakacak ve hepsini burada tek tek üstüne dizeceğiz.
Bir de
Bakalım sizce sığacak mı arkadaşlar? Musa, sence sığar mı?
Var.
Tamam, hadi başlayalım o zaman.
Baba.
Oyuncak arabalarını yüklemeye başla bakalım. Hızlı bir şekilde oyuncak arabalarını Musa şimdi Monster Truck kamyonuna yükleyecek. Yükledikten sonra da bu arkada görmüş olduğunuz rengarenk oyuncak araba parkına bırakacak. Tamam, bence yeter bu kadar. Musa, oyuncak arabalarını oyuncak parkına yükle bakalım.
Tamam.
Nasıl yapacağız acaba? Şimdi sarı Şimşek McQueen'i bıraktı. Evet. Hadi biraz hızlanalım dostum. Çok heyecanlıyım, acaba sığacak mı diye çok merak ediyorum.
Bence sığar.
Sığar mı?
Hı.
Tamam. Dördüncü arabamızı da bıraktık. Şimdi evet. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Diğer arabamızı da bıraktık.
Üstte bırakayım mı?
Hayır, önce altını düzeltelim ki altı sağlam olsun. Altını tam yerleştirdikten sonra alttaki arabaların üstüne hemen arabaları bırakacağız. Şöyle, hadi bakalım diğer oyuncak arabalarını da Monster kamyonuna yerleştir bakalım. Evet, çok hızlı olmana gerek yok. Arabaların düşmesi. Şöyle ben de sana yardımcı olayım. Evet.
Yeterli.
Yeterli mi? Tamam, şunu da şöyle yapalım da düşmesin. Gelsin bakalım. Gel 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 gel. Tamam. Şimdi hadi dostum, devam ediyoruz. Oyuncak arabalarımızı zeminimize dizelim bakalım Musa. Zeminimiz çok sağlam olsun çünkü üstüne bir sürü araba bırakacağız ki arabalar düşmesin.
Baba.
Evet, ters oldu. Evet, şimdi üstlerine bırakabilirsin. İstersen şöyle yapalım. Şunu şöyle bırakalım. Sen de devam et bakalım. Aa, Batman arabası da buradaymış. Batman arabasını da bıraktı. Evet. Bu araba Monster Truck boşaldı mı?
Aha.
Tamam, Monster Truck'taki evet.
Ben getireyim mi?
Hadi bakalım. Ahmet Musa şimdi diğer küçük arabalarını da üst üste bırakacak. Şöyle şöyle. Önce küçük arabalar. Onlar büyük olabilir. Onlar büyük olabilir. Şu küçükleri bırak önce istersen. Şu ön taraftaki küçükleri bırak. Evet, şunları da bırak istersen. Aferin sana. Tamam, yeterli mi? Tamam, şimdi geri geri getir bakalım.
Bip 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 bip.
Evet, park sensörümüz çalışıyor. Hadi geri geri gelsin. Aferin sana. Evet, bakalım kaç katlı olacak bu otopark. Şöyle şunu ben ilk arabayı bırakayım. Evet, o şekilde devam et oğlum. Yan yana bırak arabalarını. Evet, hadi devam ediyoruz.
Harikasın. Hadi bakalım.
Tren araba.
Evet, treni de. Monster Truck treni mi o?
Yok.
Ne treni o?
Blue tren yarış arabası tren.
Blue tren, yani mavi tren değil mi? Evet, otoparkımız yavaş yavaş doluyor.
Bip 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 bip.
Hadi bakalım Musa. Şunları şöyle bırakalım. Ben de sana yardımcı olayım mı?
Hı hı.
Diğer renkli arabalarımızı da bırakacağız. Şimdi bu beyaz ve itfaiyemizi de bırakalım mı? Aa, onlar yer yoksa ben şöyle hemen şuraya dizeyim istersen. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şunu şuradan alalım. Şunu şöyle buraya bırakalım. Evet, şunu şöyle bırakalım şöyle. Hadi bakalım Musa. Ben de sana yardımcı oluyorum. Hadi. Hadi, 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 hadi.
Taşa çarpıyor.
<laughs> Hayır, ben kaldırdım itfaiyeyi. Şimdi evet, hadi devam edelim.
Hayır. Bunu böyle.
Evet, oyuncak arabalarını dolduruyor Musa. Hepsi üst üste. O büyük bence, onu şimdilik bırakmayalım. Evet. Şöyle. Şöyle bırakalım. Ben de sana yardım edeyim mi dostum?
Edebilirsin.
Teşekkür ederim.
Bunu şöyle.
Evet, onu da şöyle bırakalım. Bunu da şöyle. Hadi bakalım tekrardan arabalarını doldurmaya devam et Musa. Bakalım bu arabalar hepsi sığacak mı? Şöyle aslında şimdi bunları tek tek bırakalım istersen Musa.
Buraya park.
Ona Monster Truck'la artık işimiz kalmadı. Monster Truck şöyle gelsin şuraya.
Ha.
Monster Truck şöyle burada dursun. Biz buradaki arabalarla şöyle tek tek bırakalım Musa. Hadi sen de bana yardımcı ol.
Tamam baba.
Aslında şöyle mi yapsak? Hah, bak şöyle yan bir şekilde bırakırsak sanki daha güzel olacak. Evet. O da girdi, düşmesin, tamam mı? Hadi şunları da bırakalım. Şunu da şöyle.
Ben bunları bak, bu Lego'lara.
Evet, sen mi yaptın bunları?
Bir de bu jet uçağına bak.
Evet, jet uçağı da. Aman Allah'ım.
Arkasına da
Aman Allah'ım, yıkıldı. Yıkıldı, burası yıkıldı Musa.
arkaya da bak. Arkada da jet uçağı var.
Evet, arkada da jet uçağı var.
En sonunda hem bunu göstereceğim, bunu da göstereceğim, bunu da.
Oh no! Aman Allah'ım, Ahmet Musa, ben sığdıramıyorum. Sen de bana yardımcı olur musun lütfen?
Evet olur.
Hadi bakalım.
Böyle.
Aa, yan mı bıraktın? Tamam, diğerlerini de yan bırak istersen. Tamam, bunu da üst tarafa mı bıraksak acaba? Şöyle yapsak durur mu? Aa evet, durdu. Şimdi başka bir arabada bırakabilir miyiz acaba? Şunu da bıraktık. Evet, evet, Bugatti de geliyor.
Bugatti.
Bugatti. Hemen onu da üst tarafımıza bırakalım şöyle. Aha, Musa, sarı arabanı da mı getirdin sen?
Fren tuttu.
Evet, fren tuttu. Bunu nereye bırakacağız acaba? Bu girer mi? Sığar mı bu? Bu sığar mı?
Sonra traktör geldi.
Aa, sığdı. Peki başka? Bence çok zorlamamalıyız şansımızı. Şansımızı çok zorlamasak mı acaba? Traktörü de mi bırakalım? Tamam, traktörü de şöyle bıraktık. Ah, o da durdu. Hayır, artık o girmez. Ahmet Musa diyor ki biz bu yeşil arabayı da bırakalım ama bence şuradaki Şimşek McQueen'i de...
Yeşil arabası Geliyor.
Şimşek McQueen de girdi Ahmet Musa.
Aha.
Harika. Burada bir ambulansımız kaldı. Ambulansımız ama ambulans bence girmez Musa. Sence
Girmez.
girmez mi? Bir deneyeyim mi şansımı? Şöyle üst kısmına bırakabilir miyiz? Aman Allah'ım. O da girdi. Aa, burada Ahmet Musa bu nasıl bir oyuncak araba?
Bu yarış teknesi suda gider arabada.
Suda mı gidiyor? Aa çocuklar, buradaki alt kısmında bot varmış, turuncu bot.
Normalde bu tankta eskiden Paw Patrol biniyordu, bu yaya artık bilmiyor.
Bilmiyorum, o zaman şunu şöyle bu kenara bıraksak.
Bu
Evet arkadaşlar, harika oldu. Burada da bir Şimşek McQueen arabamız var.
çalıştırayım.
Çalıştırmak istiyor musun?
Çok istiyorum.
Çalıştır bakalım. Nasıl oluyor bu? Hemen bunu görelim bakalım. Şimşek McQueen oyuncak otoparkımızın önünde ışıklarını açmış ama evet, Şimşek McQueen Optimus Prime'a döndü. Şimşek McQueen Optimus Prime'a döndü ve sizlere selamı var. Şimşek McQueen takılmıştı. Evet, Şimşek McQueen'imiz Optimus Prime'a döndü ve tekrardan Şimşek McQueen'e döndü. Harika. Monster Truck nerede Ahmet Musa?
Monster
Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Biz acaba Monster Truck'la şöyle bunu sürüp otoparka doğru gitmesini sağlarsak yıkılır mı?
Yıkacağım.
Yıkılır mı?
Bence.
Dur bir saniye. Çok heyecanlandım şimdi.
İpi tut.
İpi tuttum. Arkadaşlar, bu Monster Truck arabasını iteceğiz ve buradaki oyuncak arabaları yıkmaya çalışacağız. Sizce yıkılacak mı? Ahmet Musa, sence yıkılacak mı?
Bence.
Ve hadi bakalım, hazır mısın?
Ama ya.
Say bakalım.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Aa, yıkılmadı. Aa, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hala yıkmaya devam ediyor ama çok sağlam bir otopark yaptığımız için yıkılmadı. Hala yıkılmadı. Aman Allah'ım.
Sadece bu yasa yıkıldı.
Evet, aman Allah'ım, yıkılmadı. Aa, bir saniye. Bir saniye, otoparkımız burada yıkıldı.
Ne?
Otoparkımızın burada. Aman Allah'ım, otoparkımız yıkılıyor. Ahmet Musa otoparkı yıkacak. Aa!
Bu yıkıldı.
Olamaz. Ahmet Musa, burada görmüş olduğunuz Monster Truck taşıyıcı kamyonuyla
Ama
otoparkımızı yıktın sen.
bu yıkılmamış ama.
Yıkılmadı ama evet, otoparkımız hepsi mahvoldu.
Bu yıkıldı. Arabalara bak.
Evet, arabalar hepsi mahvoldu. Monster Truck taşıyıcı kamyonu çok güçlü olduğu için ön taraftan şöyle bir otoparka vurdu ve burada
Ama şeyiyle bak şöyle.
demir kısmıyla vurdu.
Yok yok, bu kancasıyla vurdu.
Kancasıyla mı vurdu?
Şöyle çekti, vurdu.
Aa, burada kancası varmış.
Bak şöyle çekti, çekti, çekti.
Hı hı.
Bıraktı, vurdu.
Evet arkadaşlar, burada Monster Truck taşıyıcı kamyonun ön tarafındaki kancayı gördünüz mü? Buradaki kancayla, burada bütün uğraşlarla, zorluklarla yapmış olduğumuz otoparkımızı yıktı.
Sanki haberler gibi haber.
Evet, haberlere mi çıkacak bu?
Aha bunun.
Ha Musa, sen otoparkımızı yıktın.
Bak.
Monster Truck taşıyıcı kamyonu otoparkımızı yıktı.
Bir bakalım edecek mi?
Ezemez artık, bence ezemez. Aa, üstüne mi çıktı bütün? Bütün oyuncak arabalarımızı yıktın sen. Uçaklarımızın üstünden geçtin. Oyuncak arabalarımızı yıktın sen. Musa, her tarafı mahvettin.
Evet. Hı.
<laughs> Neyse, eğlendin mi?
Eğlendim.
Arkadaşlar, siz eğlendiniz mi? Bu videomuzu beğendiniz mi?
İyileşmek.
Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı Musa?
Evet.
Söyle bakalım sesli bir şekilde.
Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın.
Evet, bu ve bunun gibi hiçbir yerde görmediğiniz renkli renkli farklı farklı oyuncak arabaların ve otopark videolarının devamı gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın, unutmayın.
Baba. Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.